GameBox T V'den herkese merhabalar arkadaşlar. Deathmatch World Cup'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Altın Bataklığı map'inde e, Vinchester'la The Other One'ın ilk maçındayız. Yine e, ırklarımız burada Portekizliler. Hemen savaş listesini de açalım, onu unutmuşuz. E, burada The Other One ve Vinchester bakalım nasıl bir seri izletecek bize. Bu arada e, çok fazla yorum gelmişti e, kameranın yerini değiştirmem için. Ben de buranın daha uygun olabileceğini düşündüğüm için buraya koymaya karar verdim. Şimdilik e, böyle duracak. Yeni bir kamera alıp ayarlarını değiştirebildiğim zaman daha geniş veya daha dar bir şekilde arka plan falan da almayı düşünüyorum ama şu anlık e, pek yeterli bir bütçe yok açıkçası. E, ilerleyen zamanlarda arka plan ve daha iyi bir kamera alıp daha uygun bir bölgeye e, bu kemi, e, kamerayı yerleştirmeyi düşünüyorum. E, şimdiden kusura bakmayın tekrardan. Dokları atmaya başlamış Vinchester. Bir de e, arka planın hafif değiştiğini görüyorsunuz. E, Battle of Africa yarı final ve finalinin olduğu arka plan yine e, şey kısa bir süreliğine başka bir okuduğum yere gitmem gerekmişti. O diğer buraya kadar olan videoları orada çekmiştim şimdi. Geri kalan videoların neredeyse tamamı burada çekilecek. E, arka planda yine ayarlamayı düşünüyorum. Bayağı uzun bir giriş duyuru videosu oldu. Şimdi e, maça geçelim biraz da. Vinchester bastığı kavalyelerle hem base'ini savunuyor hem rakip base'te işçi kesiyor ve The Other One'ın gelişmesini o kadar engellemiş ki şu an işçi sayılarını görüyorsunuz burada. E, dokuza yedilik bir fark var ve Other One çok fazla bina inşa edememiş. E, ve Vinchester burada e, doklarını da atmaya başladı. Şimdi kavalye sayısında da çok üstün ve karavelalar gelmeye başladı. Şu an Vinchester oyuna gerçekten çok hızlı bir başlangıç yaptı. Burada kavalyelerinin karşısına e, halberdiyerler dikilmiş ve base'ini bir nebze korumayı başarmış. Ama şu an deniz kontrolünü o kadar kaybedecek ki daha hiç dok atmamıştı The Other One. Vinchester dördüncü beşinci doklarını attı ve ortaya doğru Tower Rush yapmaya başladı. Ortada attığı tower'larla ve karavelalarıyla The Other One'ın yerleşmesini, kurulmasını engelleyecektir. Ayrıca kavalye basmaya da kaldığı yerden devam ediyor. Castle'ını da atıyor buraya. Şu an Vinchester gerçekten çok avantajlı bir başlangıç yaptı. Özellikle bu bu maçta, bu map'te e, Karavelaların ne kadar etkili olduğunu görmüştük ve şu an rakibin hiç doku yokken daha yeni bir işçiyle geliyor. Oraya Karavelalar yağmaya başladı. Orada yaklaşacak halberdiyerlerin de artık bir etkisi kalmamış oluyor. Karavelalardan o halberdiyerlerin geçme imkanı yok. Buraya bir de Siege Workshop atıyor. Tower'lar, T C'ler atılmaya devam ediyor. Doklar spamlanmış. Burada ayrıca bir de e, Castle'da tamamlandı. Belki oradan Organ Gun bastığını görebiliriz. Burada bir de The Other One hallerini böyle bitişik ordu şeklinde yönlendirince gördüğünüz gibi bir anda hepsinin canı yarıya iniyor. E, G G bile gelebilir artık. The Other One'ın buradan dönmesi imkansız. Gördüğünüz gibi Karavelalar Scorpion gibi e, hasar verdiği için, delici atış yaptığı için orada halberdiyerlere ve diğer e, piyadelere, birimlere çok ha- hasar veriyor.
E, kavalyeler bile artık yaklaşamıyor oraya ve The e, Other One'ın işi imkansıza yaklaştı artık. Çünkü sol taraftan Winchester Kavalye ve Karavelalarıyla yine yaklaşıyor. Oraya atılmaya çalışılan Castle muhtemelen denylanacak. Oradaki işçiyi e, Kavalye şu an düşüremedi. Oraya doklar da atılıyor aslında. The Other One sol taraftan güzel bir e, halverdiyerlerle, işçileriyle bir e, üstündeki baskıyı atlatmak için hamle yapsa da şu ana kadar pek başarılı olmadı ve olmayacağı benziyor. Orada Karavela ve Kavalyeler halverdiyerleri de temizleyecek. Sağ tarafta zaten Karavelalar ve Kavalyelerle birlikte üst taraftan da yine giriyor. İşçileri neredeyse e, hiç kalmamıştı. Other One'ın on iki işçisi var. Karşısında Winchester'ın ise otuzdan fazla ve asker sayısında da iki kat üç kat daha fazla burada. Winchester ilk maçı sanırım çok hızlı kazanacak. Burada Karavelaların yanına bir de bombard kanonlar gelmeye başlıyor. Bombard kanonlarla atılan e, baraklar yıkılarak halp basılması engelleniyor. Sol tarafta atılmaya çalışılan Castle denylanmış. Oradan kavalyeler de artık ilerliyor çünkü karşısındaki halpleri Karavelalar o kadar hızlı düşürüyor ki e, burada kavalyelerin önü açılmış oluyor. Sağ tarafta inşa edilmeye çalışılan bir castle var ama hem Karavelalar hem de bombard kanon oraya doğru atışlarına devam ediyor. Burada kavalyeler içeride işçi bırakmadı. Zaten sağ tarafta hiç işçi kaçıramamıştı. The Other One'ın e, base'i sadece bu kadarla yetiniyor şu an. E, ve e, şu an Karavelalar oradaki e, stable'lara da vurmaya başladı. Kavalyeler zaten içeride bir bir işçileri ve çıkan birimleri düşünüyor, düşürüyor. Sol tarafta da ciddi sayıda bir karavela biriktirmiş. Oradaki dokuyu yıktıktan sonra buraya yönelecektir. Castle daha yeni tamamlanmışken canı iki bin beş yüze kadar inmiş. Yarıdan bile az. Burada gelen bombard kanonlar atışlarına devam ediyor. O Castle'ın fazla yaşaması ee, pek mümkün değil gibi görünse de orada gitmeden çok sayıda karavela da düşürecektir. Ama oraya bombard kanonların yanına bir de e, Castle droplanıyor. Forward bir Castle atılıyor. Orada e, The Other One'ın e, Castle'ı da düşürüldü şu an. İçeride kavalyeler gezmeye devam ediyor ve karavelalar gerçekten rakibin açılmasını engelliyor. Bombard kanonların da yardımıyla burada binalar yıkılırsa askerlerle e, karşılık vermesi imkansız hale gelecek. Burada e, gerçekten Winchester'ın e, çok iyi oynadığını söyleyelim. E, puanda da zaten iki katını geçmiş. The Other One biraz ilk maça tutuk başladı. Umarım daha çekişmeli maçlar geçer. The Other One bir silkelenip kendine gelir. Ee, burada direkt üç sıfırlık hızlı bir seri görmek e, bazen sıkıcı olabiliyor arkadaşlar. Size katılıyorum. Ee, ama e, önümüzde çok fazla maç var ve sırayla gidiyoruz.
Şu an zaten orada ne T C kalıyor, ne Barracks kalıyor, ne Stable kalıyor. Oraya e, kavalyelerde ciddi bir sayıda oradaki halbleri düşürmeyi başarmış. Kavalyeler artık içeride çok rahat dolaşır hale geliyor. Buradaki castle da tamamlanacak. Bombard kanon sayısı da beşe ulaşmış ve binaların artık dayanması neredeyse imkansız gibi. The Other One sağa doğru ekonomi kurmaya çalışıyor. Oyunun başında gelen e, resource'leri tükenmek üzere ama Winchester'da sağa doğru attığı Tower ve Siege Workshop'la oradan gelişmesini engelleyecek. Yine sol tarafta Monk'uyla Ready'i almaya da gidiyor. Ee, burada binalar yıkılmaya dediğim gibi devam ediyor ve burada e, Karavelalar artık işlevsiz hale geldi. Çünkü göle yakın birim kalmadı, bina kalmadı. Karavelalar sadece şu an savunma mekanizması olarak kalacak. İş artık biraz buradaki bombard kanon ve kavalyelere kaldı. Kavalye akmaya da devam ediyor. Şu an çok fazla işçi yolluyor oraya. Acaba bu işçilerle ne yapacak diye bakıyorum. Sağ taraftaki stone'a yolluyormuş. Sanırım daha fazla tower veya daha fazla castle atmayı planlıyor. Burada zaten bir tane de tower attığını görüyoruz. Orada kavalyelere organganlarla da müdahale edecek. Artık kaleden organganlar basılmaya başladı. Trebler de gelmiş. Treb de gerçekten oradaki T C ve castle'ları düşürmek için birebir. Ee, sağ taraftaki kaleleri ve e, buradaki T C'leri düşürmek için bombard kanon gelse de oraya halbler akmaya başladı. Orayı The Other One'da fark ediyor ve e, oraya gelen ilk bombard kanonu düşürmeyi halblerle başarıyor. Ortadaki bombard kanonlar o castle'ı düşürecektir. Kavalyeler onu koruyor. Ayrıca Light Cav'ler geliyor artık. The Other One Light Cav'lere de döndü. İçeride daha rahat hareket etmek için. Özellikle buradaki mangonelleri düşürmek için ve gerçekten şu ana kadar çok başarılı bir hamle gibi duruyor. Hem bombard kanonlarla hem Light Cav'lerle orada yaklaşmaya çalışan mangonellerin hepsi düşürüldü. Yine Organ Gun'da üzerine gelen halberdiyerleri düşürüyor. Burada sağ tarafta yine kavalyeler birikmeye devam ediyor. İçeriye doğru girecekler. The Other One ilk maçı rahat vermek istemese de, bu kadar kolay e, maçı teslim etmek istemese de biraz oyun G G gibi artık buradan dönülmesi imkansıza yaklaştı. Sağ taraftan da kavalyelerle işi kesmeye artık girmeye başladı. Bir de buraya Castle geliyor. Winchester gerçekten harika başladı zaten. Winchester'ın ismini de hem Red Bull'da hem de e, bir önceki turnuvamız olan Battle of Africa'da sıkça duymuştunuz. O da gerçekten çok tecrübeli ve iyi bir oyuncu. Bombard kanonlar oradaki Castle'ı da düşürdüğünde artık hiçbir castle kalmayacaktı Other One açısından ve base'i korunaksız hale gelecek. O castle şu an base'ini koruyan son e, kale gerçekten de. Sağ sol tarafta gold toplayan işçiler de kavalyeler tarafından düşürülmüş.
Yine oradaki trebler baraksları yıka yıka ilerliyor. Sağ tarafta castle atmaya çalışan işçilerden birisini halbiyle yakalayarak The Other One oradaki kalenin atılmasını biraz geciktirecek gibi. Karavelalar oradaki halbe vurarak düşürse de orada işçinin birisi gidiyor. Kavalyelerle yine iki taraftan birden saldırıya başladı ve mangonellere öncelik verdi. Mangonelleri aldıktan sonra daha dışarı çıkacaktır. Burada The Other One'dan da şampiyon tercihi de geliyor ama şu an base'i yok edilmiş durumda. Sağdan soldan kuşatılmış durumda. Ekonomisi de yok. Hemen ekonomisine geçersek şuradan The Other One'ın altın ve e, etinin ne kadar azaldığını görüyorsunuz. Çok ufak bir burada taş ekonomisi var.
Ao seu dispor.
Taşlarla castle atmaya çalışacak ama şu an o da yetersiz. Burada Castle'da tamamlandı. Yine Bombard kanalının üzerine gelecek şampiyonları bu Castle'la durdurabilir.
Olá.
Sağ taraftan altı işçi ilerliyor. Bir Castle'da sanırım buraya droplanacak.
Sim.
Ama orada şimdilik tower'larla yetiniyor. Ee, hemen onun da stone'una bakalım. Stone durumu üç bin beş yüz stone'u var ve istediği yere istediği kadar hem tower hem castle atmasında hiçbir problem yok. Üzerine gelen şampiyonlara karşı da burada organ gunlarını kullanıyor.
Ao seu dispor. Quem sabe possa ajudar.
İnfantrilere karşı o da gerçekten çok iyi bir birim. Kavalye orada yukarıya tower atmaya çalışan işçilerden birkaçını öldürse de Halp ve şampiyonlar tarafından düşürülüyor. Sağ tarafta işçiler T C'nin altına doğru ilerliyor.
Estou pronto.
Sağ tarafa tower atmak için T C'nin altından geçiyorlar. Ama işçisini güzel mikroladı ve sadece bir iki işçi kaybederek oradan çekilmeyi başarmıştı ama bir işçisiyle daha dönünce onu da kaybetti. Oraya halbler de geliyor ve o tower'ın atılması biraz zora girdi. Hatta imkansızlaştı. Ee, o yüzden burada son bir işçisi kalmıştı. Onu da tower'ın içine sokuyor. Ama kavalyeler orada işi kesmeye devam ediyor. Solda organ gunlar şampiyonları düşürürken G G geldi arkadaşlar. Ee, bir de bundan sonra artık maçlardan sonraki, e, istatistikleri de göstermemi istemiştiniz. Onlara da bakalım. Hemen videoyu öyle bir bitirelim. Görüyorsunuz hemen burada puan durumunu, e, teknolojiyi gördünüz. Asker öldürülen birim dört yüze iki yüz iki katı, e, bir askeri üstünlük kurmuş burada. E, yıkılan bina yirmi üçe bir, o da bir de sonda yıkılan tower. En büyük ordusu yüz ikiye elli iki, tam yarı yarıya şu an. Gerçekten gördüğünüz gibi topladığı ekonomileri de görüyorsunuz. E, teknolojiye bakmamıza gerek yok zaten, hepsi de post imp'ten başlıyorlar. E, toplum, e, pardon, e, kaleler sayıları eşit. Ele geçirilen reliklerde Winchester beş reliği birden almış ve bin gold'unu haneye yazdırmış. E, en çok yüz yirmi köylüye kadar çıkarken karşısındaki The Other One otuz yedide kalmış ve zaman çizelgesine de bakarak bu videoyu sonlandırayım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı, yorum atmayı ve açıklama kısmındaki Discord sunucumuza katılmayı unutmayın arkadaşlar.